Benim en çok sevdiğim video lan, sen bunu nereden biliyorsun?
Bu hepimizin en çok sevdiği video oğlum.
Ben söyledim.
Her gol attığında jelibon. Maçı kazanırsan yarrağımı yiyeceksin.
Şu an, şu an bak. Sadece şu an. Yaşanan olay ya da buradaki şaka falan değil. Şu bakış ve müzik, anladın mı?
Yarrağımı yiyeceksin.
Daranananan.
Aa, onları bir
Fıratcan Kaya Kaya. Oğlum bu <laughs> adama yapmayın. Fıratcan Kaya Kaya abim akıl verirken Kefircan Zortlak abimin aklına gelen.
Oğlum
mix yapalım mı ya böyle bir?
Oha!
Aa, onları bir mix yapalım mı ya böyle bir oyunlarda bir gün P U B G oynasın.
Oha! Harbiden ha.
Güzel content, bunu satarız.
Onlar P U B G oynasın. Harbiden bak.
adam söyledi, aynı şeyleri söyledim.
Amına koydum ne şey bana akıl veriyor. Siktir lan.
Senin boynunda zaman taşın vardı lan.
Neyi vardı?
Zaman taşı o Doctor Strange'in.
Ee, zaman taşı zaman
Öyle bir şey mi aldın sen?
Eee diyor ya.
taşı aldım oğlum he. Ben ne yaptığımı anlamadım. Herkes kendince bir başlık düşünsün videoya.
Tonight the music seems so loud.
<laughs>
Oy.
Bu lavuk kim amına koyayım?
Oğlum adama yapmayın ya.
Sesi duyunca Ayberk'i bekledim ama.
Al siktir. Hayır. Hayır. Oğlum başına gelen var mı?
Hayır, inanmıyorum, inanmıyorum.
Çocuklar top oynarken abi topu atar mısın diye seslenen oldu mu hiç şimdiye?
Be- beni arabanın altından aldırttılar.
Bak o
Arabanın altına ben girdim.
Sokağa çıkma.
<laughs> Arabana tamam, arabanın altı.
O Ali'ye de oluyor.
Ya bana şey beni beni yaşıtı sanıp kale geçiriyorlar.
Ama Ali yürüyerek giriyor eğilmeden amına.
Ali benim evde şey muhabbeti oldu, hatırlıyor musun onu?
Ya amına.
Koltuğun altına bir şey düştü de Ali şunu bir alsana eğilmeden dedim, böyle bir bana bakış attın ya kafa.
Sen ama o bakışımı sevdiğin için yapıyorsun.
Oğlum Ali'nin otur
O bakışa var ya bayılıyorum amına koyayım o bakışa.
Ben Ali'nin şeye hayranım. Oturduğu koltuğu sahiplenişi yok mu?
Evet ya, her gittiği yerde bir koltuğu var Ali'nin ya.
Bayılıyor bu.
Bu sana var ya kesin aileden falan yüklendi ha bu.
Evet, Kemal'de de var.
Koltuk
Mesela
Ya
meraklısı.
şöyle bir şey var mıydı Ali'ye? Mesela baban o koltuğa oturur ve hep orada televizyon izler gibi bir.
ya var da e, s- Mehmet amcada da yok mu oğlum?
Oo, travma.
Mehmet amcanın da vardır.
Babamın var ya koltuğu, bak babamın şuna göre koltuğu değişir. O an güçlü koltuk <laughs> hangisiyse o an en mantıklı koltuğu hangisiyse babamın koltuğu odur bro. Yani
Ya ben de şeyden dolayı var. O anda odadaki en güvenli yerde oturmam gerekiyor hissiyat olarak. Kendimi en güvende hissettiğim.
e benim evde hep şeyin camın kenarında oturuyorsun şeyde.
Köşede aynen. Köşe köşede ot- hepinizi Görebiliyorum.
Boğazın He, herkes hakim olmak için şey yapıyorsun.
Ha.
Herkes derken çok kalabalık olmuyoruz arkadaşlar. Benim evde şimdi <laughs> after sonrası büyük bir parti, home
Ya sekiz on kişi falan.
Partinin bir şeyi.
party gibi falan düşünülmesin. Tanıdık arkadaşlar en son benim evde toplanıp yarım saat daha oturup kalkıyoruz. Öyle düşün yani, yanlış anlaşılma.
Kalanını Ferit abiye gönderiyorum.
Kargo paketiyle değil mi amına koyayım?
Benim bölüşüyor, bölüşüyoruz ekibi.
Bu anlar da <laughs>
<laughs> Ya piç ya. Devam.
Gelecek bu gruptaki herkesi sikeceğim. Çok fena sikeceğim hem de.
Çardak. Çardak abimizle yapılan akımı K C P'ye uyguluyoruz mu? Ya ben de diyorum amına koyayım, nereden çıktı böyle bir şey ya böyle. Nereden diyorum ya yani. Çünkü benim chatte bunun muhabbeti dönmedi. Ulan kaç gündür de Eray Jurox yayını açmıyor. Dışarıdalar bir çocuklar Mersin'e bilmem ne gitti. Yani olay Çağrı'dan buraya dönmüş ya. Bu kaç gündür Çağrı da yayın açmıyor. Aa, Çağrı yayın açmadın. He. Oradaki izleyici geldi burada yayın mayın bulamayınca dedi bunda bu çok samimiydi. Bari Kemal'de biraz eğleniriz. Çağrı yokken şu an hasta, geçmiş olsun diyelim buradan. Geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun, çok çok
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun,
geçmiş olsun.
Ondan sonra oradaki mimi de buraya taşıdılar ki kendileri çok yabancılık çekmesin diye mi bu?
Geçmiş olsun. Tabii.
Kendilerine, kendi, herkes kendi mimini mi getiriyor bu kanala?
Herkes <laughs> var olduğu mimi mi getiriyor?
<chuckles> Bu kanala gelirken mim mi getiriliyor yani?
<laughs> Öyle bir şey mi var?
İyi lan. Çok meme biriktirmiş.
Arkadaşlar gelirken herkes kendi mimini getirsin.
<clears throat> Aynen öyle. Artık bari. Haha enayi ya. Beyler bir tane enayi var, resime para vermiş. Ya
<laughs>
hala resim diyor. Acı video yüklememişsin ki ya.
Aa.
Hayırdır lan, chatte yalandan şey çıkmadı hiç. Böyle şarkı markı dinlediğinde muhabbet açayım belki iki üç tane kız yazar diye şey yazanlar oluyor böyle. Şarkı ne, hemen acil özelden yazar mısınız? <laughs> Böyle on beş kişi yazsın da arasından biri kız olsun lütfen diye bekleyen bir güruh, bir tayfa var böyle. Şarkı ne? Şarkı ne bu şarkı? Bilse de bilmese de ama. Hiç fark etmez yani. Ne diyorsun dayı sen, ne alaka? Bak alımlı birisi. <laughs> Alındı bile birisi bak. Patlıcan patlak Odyssey küfürleri on x hızlandırılmış yapıldı mı bilmiyorum. Bro ben Odyssey'de çok küfür ettiğimi düşünmüyorum ya. Ha Odyssey'de çok küfür ettim pardon.
Etmemişsin.
Şeyde etmedim. Valhalla. Valhalla'da etmedim. Değil mi? Valhalla'da normal oynuyorum ben.
Vallahi.
Çok şey yapmıyorum yani.
Bakalım bir bitir de.
Yani daha bitirmedim.
Hiçbir şey de anlaşılmıyor ki. Enesing?
Efendim abi.
Ya aşkım ayaklarım çok mu büyük?
Yok.
Ee, e, e, yok. Ananı sikim ya, böyle olamaz. Böyle olamaz.
Kemal sen kırk dört giyiyordun değil mi?
Böyle bir video bu arada böyle bir video attılar bugün. Ee, bana da bakarız dedim. Belki sonradan izleriz dedim. L bir üçgen e, Acun Bey'in yeni aldığı takımla ilgili e, bir video atmış da belki bakarız bakalım.
Bir tane bir tane sweat'im bende Kemal.
Zaten hiç şaşırmıyorum artık amına. Her geldiğinizde iki üç iki üç gidiyor. Amına kodumun şeyi dolabı azaldı bak.
O o depoyu bir yenile.
Depo diyor orası. <laughs> Orası benim giyim odam ya. Giyim odam ya. Allah Allah.
Ne güzel seni düşünüyordur işte. Sen alışveriş yapınca mutlu oluyorum dedin.
Ama yerine ye- yerine bir şey koyuyorum alırken.
L bir üçgen iyi kanal ama yayında sarar mı bilmiyorum. Levans izliyoruz biz zaten. Bayağı izledik ya. Hoşumuza gidiyor. O abinin o şeyi var ya, makarası var ya. Hani böyle hikaye hikaye de anlatıyor. Sanki oradaymış gibi. Çayı da elinde böyle. on numara beş yıldız böyle kahvehane on numara muhabbet sarıyor ya. Samimi yani. Neye güldün lan?
Chat'e.
Allah Allah.
Ya niye gülmem de suç oldu?
Söyleyin de biz de gülek oğlum.
Niye kızıyorsun amına?
Ben niye yine devlet hocası gibi oldum ya? Aranızda bir şey dönüyorsa söyleyin de biz de gülek.
<laughs> Allah Allah. Salak oğlum.
Baran'ım. Söyle biz de gülelim ya.
Devlet hocasıyla
Ya Ali abi yerine geri koyuyorum dedi ya. Biri chat'e X S koyuyor dedi de. Onu anlık bir güldüm.
şaka değil ki o.
<laughs> Tamam işte güldüm.
Koyuyor da odada bulamıyorum amına koyayım. <laughs> İmkansız bir aşka.
Sanki o odada kendi kıyafetlerini bulabiliyorsun. Salağa bak amına.
Geçen süt yenini niye koydun odaya benim? <laughs>
On diğer diğer sütyenlerin yanına koymuşum.
Of. Bu ne?
İmkansız bir aşka. Bu ne?
Konuş, konuşturma beni. Her gelen bir tane bırakmak.
<laughs> Ya sus. Amına koydum sapı. Allah Allah.
Devam baba.
Arkadaşlar yalan söylüyor. Şaka olsun diye yalandan burada şey yapıyor.
Kemal onları gelenin sütyenine bir şey dökülürse diye yedek dursun evde diye ikramlık
Geldiğinde beni bir eve çağırmadı. Nasıl izdiham çıkartacağım bekle.
Evde benim her misafirime e, karşılık şeyi vardır Alim yani onun için.
aldı oğlum. Hah. İkramlık o.
Daha da pisleşmedim ama ya misafirim falan.
<laughs> Evet bir tık.
Bu iyice artık şova dönmedim ya.
Misafir, misafirler nasıl sütyenir? Neyse ben sonra
<laughs> Allah Allah.
Ya.
Ya yırtıyorum sütyenlerini <laughs> misafirlerimin de.
Süt atar bir şey olur ne bileyim.
<laughs>
Altı terler falan, anladın mı?
Allah misafirimin sütyenini yırtmışım.
Oğlum siktirin gidin ya.
Geri kalan altı taneyi çıkartayım amına koyayım.
Allah Allah. Misafir dediğin Misafir dediğin gelir gider Kemal.
Aşkım Nike Pro Titan nerede bilmiyorum.
Tamam oğlum ben bir şey mi dedim ya, Allah Allah. Niye bu adamlar benden tişört mişört alıyor, donunu çorabını alıyor geldiğinde. Allah Allah.
Senin donun bana olur mu amına koyayım?
Oğlum benim evde M don var lan, M don.
Benim, benimkini versin.
Alırken ben bunu manavdan limon alır da birilerinde ihtiyacı olur gibi böyle böleriz sofrada yeriz diye.
Benimki benim.
Kendime alıyorum böyle X, L, L, M de var, anladın mı yan tarafında yani.
Lan yalan don donlarını bile ben alıyorum.
Doğru, bu da doğru yani. Ali'cim yoğun oluyorum ya, biliyor musun? Markası modeli belli. Alim diyorum gelirken şunu şunu alır mısın? Tamam diyor. İmkansız bir aşka tutulmuşsundur ama sana iyi gelen biri vardır.
Aşk yarasıdır bu, ilaç kapatmaz.
Aşk yarasıdır.
Dermanı yardadır, sende bulunmaz.
Allah Allah.
Oğlum benim kafama bir
Şarkılar böyle diyor ama
Doktor mu
şey geldi lan
uzmanlar
be?
birdenbire.
Ne Cem?
İlk defa senin götündeki ronun rengini biliyorum. Lafı gerçek oldu burada amına koyayım. Ali Kemal'inkini biliyor. O zaman.
Oğlum bir gün Beymen'e yanıma geldi Kemal. Kemal'e don seçiyoruz. Yanımda Beymen çalışanı var.
Ama bir şey diyeceğim. O gün benim için çok kötü bir gündü. Arkadaşlar gittim otelde uyudum. Uyandım. Dışarı çıktım. Don giymeyi unutmuşum altıma. Şortla. Vallahi billahi bak burası sıfır yalan.
Beklemiyordum.
Bak Aka Akasya Akasya A V M'de yürüyüşüm şöyle bak.
After party.
Çantam elimde. Altıma don giymeyi unutmuşum. Şort var. Şorttan da her şey çok belli oluyor. Şöyle çantamı önüme almışım, şöyle yürüyorum. <laughs> Anladın mı? Hiçbir şey de belli olmaz. Kalçalar da yana atmaya çalışıyorum ki orta belli olmasın. Hani o çatalı vermeyelim falan diye.
Hayır. Durumu da açıklayamadım.
Kenekli Ayhan'ın sallaması gibi amına koyayım.
Durum durum çok fenaydı o gün.
Yanımda yanımda arkadaşım vardı, dedim sen gezin, benim dedim işim var.
Evet ya.
Ne diyeyim?
Evet, bir de harbiden yanındaki arkadaşlarını gönderdi falan. Hallettik ama beş dakikada hallettik. Ama Ali'ye attığım mesaj çok komikti yani.
<chuckles>
Ali altında don yok. <laughs> Ya sen diyor neredesin diyor.
Yemin ederim. Bak
Ya sen ne yaptın oğlum diyor dün.
bak mesaj şu. Altımda don bile yok. Üstümdeki kıyafetler benim değil. <chuckles> Bagajda buldum.
Kıyafetimi giymişim böyle amına koyayım zaten.
O ne lootladı mı?
Şöyle kesin şöyle bagajı lootladım.
Bagajı lootlamış.
Arabanın bagajını lootladım harbiden. Large bir tane şey var. Ben de X large giyiyorum ya, biraz daha bol mol falan böyle. Ulan large bir tane var. Şöyle oldum amına koyayım, böyle Robocop gibi geziyorum şeyin içinde falan.
Oğlum nasıl yaşandı lan böyle bir şey?
İnanılmaz ya.
Yani konsey falan mı kurdunuz?
Ya kanka gece üçte ben bunların yanından çıktım. Dedim ki
After party.